Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncumuz olan Özge Yağız'ın bir fotoğrafını buldum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Adını Sen Koy dizisinde ilk rolü ve Zeliha e, Özge Yağız böyle olmuş. Çok güzel, e, çok genç görünüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi o zaman e, Özge Yağız'ın yirmi iki yaşı olmuş arkadaşlar ve güzelliğiyle çok beğenilmiş ve bundan sonra arkadaşlar Özge Yağız Yemin dizisinde iki yıl bu dizide olmuş ve bundan sonra ise Özge Yağız'ın yıldızı parlamış ve birkaç dizilerde çok güzel rol olmuş. Fakat bazı dizilerde reyting nedeniyle erken final yapmış. Fakat yeniden Özge Yağız Baba dizisinin oyuncularından biri. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun.